Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Galatasaray konuşacağız bugün ve aslında bugün değil, ben geceden çekiyorum ve siz şu an izliyorsunuz videoyu. Ben videoyu gece çektim. Zalewski konusunda ciddi gelişmeler yaşanıyor ve orası biraz hareketli. Şu an en azından. Tabii sabaha doğru ne değişir orasını tam kestiremiyoruz. Ama Galatasaray ekibi, yani yöneticiler, giden kişiler uçuşu iki defa erteleyip yanlış görmediysem ve sonunda da iptal etti. Yani yoğun bir çaba harcanıyor diye haberler çıkıyor. En son Yaz abinin yaptığı haberi buydu. Yani yoğun bir çaba harcanıyor şeklinde ama bu kadar çaba harcamaya yani kimi getiriyorsunuz Allah aşkına yani? <laughs> Önce bir onu bir sormam lazım. Çünkü ciddi anlamda sıkıntıya giren bir transfer süreci oldu ve Galatasaraylı arkadaşlar da biraz yanılıyorlar gibi geliyor bana burada. Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Onun haricinde yönetimle alakalı ciddi tepkiler var. İşte ibra edilmemesi gerektiğini savunanlar var. Onun haricinde istifa edilmesini savunanlar var. İşte Fatih Terim sesleri fazlasıyla geliyor. Şu an Erden Timur'la alakalı işte o varken kolay çözüyorduk biz bu işleri diyen var. Bunların hepsini teker teker konuşacağız arkadaşlar. Tam olarak tamamlanmadı ama yine de şöyle bir ışıklandırmamızı tamamladık diyebilirim. Sadece tek bir tane ışık gelecek. Onun haricinde formalar nasıl? İyi değil mi? Ben Dortmund'u aradım ama Dortmund'u gerçekten bulamamıştım. O yüzden de onun yerine Barça'yı ekledik arkadaşlar. Real Madrid isteyenler oldu. Ama iki açık renk forma mesela hoş durmaz diye düşünmüştüm. Onun haricinde Inter, Arsenal istediğim formalardı. Yani arka planda görülsün dediğim formalardı. Ve bu sene de yine aynı şekilde hem mercek tarafı devam edecek hem taktik tahtasında görsel olarak anlattığımız çok güzel videolarımız olacak. Onun haricinde short videoları çekmek için güzel bir köşe ayarladım kendime. Onu da zaten artık oturdukça kanal ve yayın odası tabii tamamlandıktan sonra da görürsünüz diyelim. Ama şu anki hali nasıl olmuş şöyle bir yorumlara yazın derim ve bir abone ol tuşuna basın, bir de like atın ve biz başlayalım. Şimdi Okan Hoca'dan sonra biliyorsunuz ki Okan Buruk bir sefer yapmıştı zaten İtalya'ya ve geçtiğimiz günlerde de geri dönmüştü. Çok bir sonuç alınamamış gibi duruyor. Şimdi Osimhen'den sonra bu taraftar susar mı sanıyorsunuz? Kesinlikle susmaz. Çünkü takımın eksiklerinin ciddi şekilde aslında Galatasaray taraftarı da farkında. Yani Fenerbahçe taraftarı söylerken Galatasaray kadrosu Fenerbahçe kadrosundan daha iyi değil derken bile İşte buna tepki gösteren Galatasaraylılar da oldu ya mesela. Ama farkındalar. Yani haklı olduğumuzun tamamen bilincinde aslında Galatasaray taraftarı. Şundan sebep söylüyorum. Gerçekten yığılan bölgeler var. Kanat rotasyonu mesela oldukça dar ki Ziyech'i ilk 11 yazıyorsun mesela. E, işte canı sıkılırsa oynamaz. Veya ben gitmek istiyorum der selametle veya takım içerisinde bir huzursuzluk çıktığı zaman direkt devre dışı kalıyor ya mesela. Sıkıntı bir. İkincisi orta sahada ciddi bir yoğunluk var. Ve ayrılması muhtemel olan oyuncular var. En son işte Oliveira'nın sözleşmesi feshedilmişti. 5.6 milyon euro verilmişti hatta. Ve Galatasaray'ın gerçekten şu an ihtiyacı olan bölge tamam, Zalewski'ye ihtiyacı olabilir Galatasaray'ın. Buna bir itirazım yok. Ama ısrarla Zalewski'nin üzerine gidilmesi işte bu aynı şuna benziyor. Geçen sene mesela Fenerbahçe sezon başlamadan önce yaz transfer döneminde işte Krunic, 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 İsmail Kartal çok istedi. Krunic, sürekli Krunic ve Krunic geldi, hiçbir şey çıkmadı. Yani Krunic geldiği zaman Fenerbahçe kadrosu tamamdı ya. Sezonun ortasından bahsediyorum. Ocak ayından bahsediyorum. Aynı hataya Galatasaray düşmek üzere şu an. Hatta beterine düşer. Onu da söyleyeyim yani. Hadi işte biz orayı Mert Hakan'la, işte İsmail'le yani bir şekilde dolduruyorsun. Çok çok az süre alsalar bile işte Crespo vardı, Zajc vardı. Ama senin bekte öyle bir rotasyonun yok ya ve bunu hiç kimse şöyle bir akıl edip diyemiyor değil mi? Ya arkadaş bizim burada oyuncumuz yok. Yani tamam işte Zalewski iyidir, hoşdur ama bize ne? Hani bana ne? O yüzden sıkıntı. Onun haricinde Zalewski ile alakalı şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu akşam yine Twitter'da yazdım. Şundan bahsetmiştim aslında. Söylemeye çalıştığım şey şuydu. Ben Zalewski'nin bu kadar üzerinde uğraşılması gereken, işte saplantı haline getirilmesi gereken bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Şahsen tamam boy biraz daha iyi bir seviyeye çıktı. Orası ayrı konu ama bana göre Köhn'den daha iyi bir oyuncu değil. Onu da söyleyeyim. Değil yani, bana göre Köhn'den daha iyi bir oyuncu değil. O zaman Köhn'ü neden yolladın diye sorarlar adama. Veya şimdi bu Zalewski çıkmazı olumsuz bir şekilde sonuçlandı değil mi? Yani şu an 23 saat kaldı arkadaşlar. 23 saat sonra transfer sezonu kapanıyor. Ve bu 23 saat içerisinde sen Zalewski'yi eğer bitiremezsen yani Köhn'ü arayacaksın ya. Ondan bahsediyorum. Gerçekten Galatasaray kadrosu şu an en az 3-4 tane takviye yapılması gereken ama maddi olarak da bir noktaya varamadığım bir hale geldi ve ben kesinlikle Galatasaray kadrosunun Beşiktaş'ın kadrosundan bile şu an iyi olmadığını düşünüyorum. Beşiktaş'ta en azından işte lazım olan hemen hemen her bölgeye mutlaka bir takviye yapıldı ve eldeki potansiyeli yüksek ama eldeki oyunculardan işte onlardan Verim alabileceğin şekilde işte Giovanni Van Bronckhorst'un dokunuşları var. Mesela Gedson'u 8 numarada ya da 6 numarada orta saha ikilisinden biri olarak değil de daha çok forvet arkasına işte daha fazla ceza sahası içerisine giren, daha fazla kaleye gitmeyi düşünen 10 numara pozisyonunda oynatarak mesela Gedson'dan farklı bir verim alıyorsun ya mesela. Şu an Beşiktaş'ın kadrosu daha hazır. Ben onu da söyleyeyim. Kesinlikle Beşiktaş'ın kadrosu daha hazır. Şu an Galatasaray'ın kadrosuna göre. Yani geçen kim yazmıştı? Yanlış hatırlıyor olabilirim. O yüzden ismini vermeyeceğim. Kimin olduğunu Twitter'da bir arkadaşım yazmıştı. İşte Jose Mourinho mutlaka Galatasaray derbisi için konuşuyorum. Mutlaka kanatlardaki o hazır olamama durumunu ve bek kanat uyumunun olamamasını, yani işte kanatta transfere ihtiyacım var. Bekte transfere ihtiyacım var. Mutlaka bu zaaflarını Galatasaray'ın kullanacaktır Jose Mourinho şeklinde. Kesinlikle katılıyorum buna. Onun haricinde neden bu kadar geç kalındı? Benim şahsi fikrim hem maddi hem de yani maddiden kasıt da işte bu akşam öğreniyoruz Yağız abinin özel haberi. Barış Alper Yılmaz'a 25 milyon euro bir teklif var ve reddediliyor. Bu nasıl bir özgüvendir ya yiğidim? <laughs> Dursun Özbek, bu nasıl bir özgüven ya? Ya batıyorsun, batıyorsun Dursun Özbek. Batıyorsun ya sen. Ya neticede öyle veya böyle, bak doğru veya yanlış, şimdi bizim taraftar bana kızacak biliyorum. Ama Galatasaray Erden Timur'la beraber özellikle 2 sene içerisinde arkadan dolanmayı çok güzel öğrendi. Siz bu adamı şimdi gönderdiniz ya. Dönemiyorsun mesela. Yani bu kadroyla Galatasaray şampiyonluğa oynama ihtimali yok arkadaşlar. Hakemlerle bile beceremez bunu zaten. Çok rahat olun. Fenerbahçeli kardeşlerime sesleniyorum. Taraftarlara sesleniyorum. Vallahi sabırlı olun. Bekleyin bak göreceksiniz. Bu takımın şampiyonluğa oynama ihtimali yok. Ya Barış Alper Yılmaz sakatlandı, kanadın yok senin. Kaan Ayhan oynayacak. Rahat olun. Tranquilo. Ya biz bile hala işte bu birkaç gündür duruldu. Çünkü net isimlerden net haberler geliyor. Fenerbahçe transferi kapattı Medina haricinde. Yani ikna edilirse eğer işte yarın. Yarın kaldı zaten. 23 saat kaldı. Hatta 23 saat değil yani 22 saat 51 dakika kaldı. Yani uyku yok. Ama ben de bir şey olabileceğini sanmıyorum bu arada. Yani Galatasaray'ın bu şartlarda transfer yapabileceğini de sanmıyorum. Ola ki işte güç bela bir şekilde Zalewski bitti. Onun haricinde kimi getireceksin mesela? Ki getirdiğin kişi de direkt 11'e yazabileceğin ve gözün kapalı emanet edebileceğin bir isim olmayacak. O yüzden Galatasaray'ın kadrosu, kemik kadro bu sene bu. Ve bana göre zarar edildi.
Onu da söyleyeyim. Yani transfer yapamıyorsun işte. Çek senet bozdurma, işte şey kırdırma, yani parayı nakite çevirmeye çalışıyorlar muhtemelen ve beceremiyorlar da yani eğer öyle bir şey varsa da şu ana kadar başarılamadı ve bu kalan 23 saatte de ne yapılabilir? Orası ayrı bir konu arkadaşlar. Yani dediğim gibi Erden Timur arkadan dönüyordu. Sen dönemiyorsun. O yüzden taraftarın da istifa demesi, bunu talep etmesi de çok yanlış değil bu arada, onu da söyleyeyim. Yani bizi bırakma. Dursun Özbek. <laughs> Yani bizi bırakmasın mesela. Ben gayet memnunum. Batırdılar ya Galatasaray'ı. Yani bu kadro işte ne bileyim 2 senedir Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Hani bir hava yakalanmış mesela. İşte sürekli yıldızlar geliyor ama gelen yıldızların çoğu da defolu. Yani Icardi haricinde gerçekten karşılığını alabildiğini, Zaha'dan katkı alamadın. Ndombele'den katkı alamadın. Ziyech'ten katkı alamadın. Kimi sayabilirim? Yani Süperstar'da işte Torreira'dan aldın katkıyı mesela. Dünyaları aldın Torreira'dan, orası ayrı konu da. Yani öyle veya böyle Türkiye'deki acemi yönetime karşı güçlü bir silah Torreira. Hani atıyor kendini yere ve alıyor faulü. Diğer takımların yapamadığı şey bu. Yani diğer takımlar kendini yere atmanın seviyesizlik olduğunun farkındalar ya. Şerefsizlik olduğunun farkındalar. Hak yemek olduğunun farkındalar. O yüzden yapılmasını istemiyor. Mesela şimdi Torreira'nın Fenerbahçe'de olduğunu düşün. Ali Koç 80 defa kovardı onu. Muhtemelen. Ama bu adam yapıyor öyle veya böyle, katkı aldı. Icardi'den aldı katkıyı. Allah var şimdi yukarıda. Yani şey yapmanın bir alemi yok. Yani burada pislik çıkartma derdinde değilim. Ama geri kalanların hiçbirinden bir katkı alamadı ve Zaha'nın işte onlar Zaniolo'nun mesela ya transfer tam olarak olmadı. Para gelmedi oradan. Ve sen bu oyuncuyu alırken de ciddi bir para ödedin bu arada. Yani büyük para vereyim, büyük para getirsin bana deyip satarken de o olmadı. Yani Allah'tan Fenerbahçe'ye bir tane gol atmış, yoksa o da satılmayacaktı. <laughs> Yani düşünün yani bence olmayacaktı. Yani bana öyle geliyor. İşte o bahis mayıs falan muhabbetleri, Zalewski de zaten bunun işinde. Ama dediğim gibi yani direkt Zalewski'ye bu kadar bel bağlarsan eğer, beklediğin gibi çıkmadığı zaman, ki ben iddia ediyorum. Bak tekrar ve tekrar söylüyorum. Köln'den daha iyi değil. Sacha Boey'un da ilk Galatasaray'a geldiği halinden de iyi değil. Beşiktaş'ta ve Fenerbahçe'de arkadaşlar, daha doğrusu biz rahat olalım. Yani Galatasaray bu transfer yapamama durumunun acısını çok kötü çeker. Onun haricinde maddi olarak da işte şey yazmış bile. Nasıl olur da Florya arazisi veya işte paraya çevirebileceğimiz Galatasaray'ın varlığı işte devlete neden gitsin? E seni devlet kurtardı. O nasıl oluyor? Osimhen geldiği zaman havaalanında alkış tutuyordunuz. Nasıl oluyor?
Yani devlet seni kurtarıyor. Mesela maddi bir darboğazdan devlet kurtardı seni. Ben kurtarmadığıma göre. Ya kim kurtardı yani Galatasaray'ı? Eğer öyle bir şey varsa şu anki mevcut yönetime güven de yok bu arada. Yani güven olsa mutlaka bir sponsor çıkardı da bu gizli sponsor muhabbetlerini de artık yemediğimiz için. Ya Serdar Ali Çelikler de çok güzel anlattı bunu bu arada. Feridun Niğdelioğlu da vardı herhalde öyle bir videosu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ama Serdar Ali Çelikler çok güzel anlatmıştı onu. Artık kimse yemediği için bu gizli sponsor muhabbetlerini kimse de gelip şu anki mevcut yönetime güvenip Galatasaray'a para vermez. Onu da söyleyeyim. Gerçekten zor bir durumdalar. Yani nasıl yaparlar bilmiyorum. Ama benim şahsi fikrim Okan Buruk Galatasaray Fenerbahçe ile oynayacağı maçtan sonra, yani Fenerbahçe derbisinden sonra Okan Buruk Galatasaray maçında olmayabilir. Biliyorsunuz bir Fatih Terim mevzusu var. Ciddi şekilde adı geçiyor. İşte en son milli maçı beraber izlemişler sanırım, yanlış hatırlamıyorsam Osman Aşkın Bak var. İbrahim Hacı Osmanoğlu var. Birkaç federasyondan birkaç isim daha vardı orada. O 4-5 kişilik yan yana oturdukları bir fotoğraf vardı benim hatırladığım. Ve yani kenarda Montella var mesela. Adı geçen Fatih Terim protokolde maç izliyor. Nelere düştük ya. Yani nelere düştük ya. Yani yavaş yavaş işte sinyalini vermeye başladı. Yavaş yavaş sinyalini vermeye başladı. Utanmasa gelecek Galatasaray protokolde maç izleyecek. Muhtemelen gelir ama. Onu da söyleyeyim. Yani asıl amaç bu da Serdar Çelikler'in söylediği bir şeydi galiba. Ben düşününce aslında dinledikten sonra Serdar abi bana da çok mantıklı geldi. İşte asıl amaç Jose Mourinho Fatih Terim savaşını izlemek bu sene. Yani onu izletmek, yani taraftara bu sene gösterilmesi istenen şey o şeklinde bana da mantıklı geldi. Ama muhtemelen Galatasaray Fenerbahçe ile oynadığı maçtan sonra teknik direktör değişikliğine gider. Fatih Terim'e hazır olun gibi geliyor bana. Diyelim arkadaşlar ve yorumlarda buluşalım. Şöyle bir fikirlerinizi mutlaka yorumlara yazın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani Zalewski'ye çok bel bağlandı. Ama bu işin sonu hüsran olur adamım diyeyim ve kapatalım. Videoyu beğendiyseniz şöyle bir like atın. Kanalda bir abone olun. 3. devreden ayrılmayın.